Arazide donan ve sertleşen zift iş makineleri yardımıyla zeminden kaldırılarak kamyonlara yüklendi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ekipleri de bölgedeki temizlik çalışmalarını takip etti.
Dün Edirne merkez ilçemiz e, Maslak mevki Lalapaşa altıncı kilometre yolunda, yolun sol tarafında e, bitüm dediğimiz e, zift malzemenin depolandığı tesisten e, etrafa e, zift malzemenin yayıldığı ihbarı gelmiştir. E, Sayın Bakanımızın e, talimatları ve direktifleri doğrultusunda, Sayın Valimizin koordinasyonunda e, ekiplerimizle birlikte alana ivedilikle intikal edilmiştir. Alanda yaptığımız incelemeler neticesinde e, söz konusu bitümlü malzemenin depolandığı e, yapının batı bölümündeki perde duvarının çökmesiyle birlikte zift malzemenin etrafındaki araziye yayıldığı gözlenmiştir. Söz konusu malzeme ivedilikle kuruyan, sertleşen bir malzeme olduğundan dolayı malzemenin ilerlemesi dar bir alanda olmuştur. Şu anda malzeme kurumuş durumda. Arkada da gördüğünüz gibi ondan sonra araç gereçlerle malzeme sahadan kaldırılmaktadır. Çevre mevzuatı hükümleri gereğince de bertarafı yapılacaktır. Yine aynı zamanda il müdürlüğümüz olarak e, konunun takibindeyiz. Yine bak, Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda e, daire başkanlarımız, ekibimiz de bakanlığımızdan burada şu anda e, konu üzerinde e, incelememizi ve tetkikatımızı yapmaktayız. Söz konusu olan tesisin e, çevre etki değerlendirmesi olmaksızın faaliyete başladığı tespit edilmiştir. İdari süreçlerimiz başlatılmıştır. E, bu alanla ilgili ivedilikle çalışmalar başlatılmış olup en kısa zamanda da söz konusu alanın eski haline getirileceğini e, burada e, çabala, çabalanıyor. İnşallah en kısa zamanda da e, arazi temizlenmiş bir şekilde e, hazır hale getirilmiş olacak arkadaşlar. Araziden gördüğünüz gibi çok e, dar bir alanda yayılım gösteriyor. Malzeme zaten e, kendi özelliğinden dolayı kuruma ve sertleşme özelliğine sahip olduğundan dolayı şu anda da zaten malzemenin üzerinde şu anda bu e, röportajı veriyoruz. Sert bir malzeme haline gelmiştir. E, bu e, alanın çok kısa bir zamanda e, temizleneceğini zaten sizler de görmektesiniz yani.